Mehmet Yılmaz. yirmi dört Mart iki bin yirmi beş. T yirmi dört nokta com nokta T R. Yazı başlığı: Erdoğan'ın yaklaşan sonunun ilk günü. Dedikodulardan iddia üretmelerine bakarak bu operasyonun amacının İmamoğlu'nun adaylığının önüne geçmek olduğunu anlıyoruz. Bu çorabı örmeselerdi ön seçime ilgi böyle olmayacaktı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun suç örgütü lideri olarak tutuklanmasına neden olan soruşturma sırasında alınan ifadesi yüz yirmi bir sayfa uzunluğunda. yüz yirmi bir sayfayı hızla taradığınızda ifade denilen şeyin ifade olmadığı da anlaşılıyor. Çünkü esasen sorgu denilen şey sorgu değil. İfadeyi alan savcı, savcı değil de mahalle kahvesinde pişpirik oynayan amca olsaydı, bunu anlayışla karşılamak mümkün olabilirdi. Nasıl bitirdiyse hukuk fakültesini bitirmiş, nasıl kazandıysa sınavı da kazanıp savcı olabilmiş. Onun için bu seviyeye anlayış göstermek de zor. Çünkü sorgu somut olaylar ve tespitler üzerinden yürümüyor. Bir takım bitki isimleri verilmiş gizli tanıklar savcıya dedikodu yapmışlar. Savcı da dedikoduları soru diye soruyor. İmamoğlu da yanıt vermemiş zaten. Dedikoduya nasıl yanıt verilir ki? Bu soruşturma, gerçekten kamu kaynaklarının gereksiz yere harcanıp, bazı kişilerin yolsuzlukla zengin olmalarını ortaya çıkarmak istiyorduysa, böyle yapılmamalıydı. Mülkiye müfettişleri, masak uzmanları filan bunun için varlar. Madem bir ihbar geldi, savcı ihbar üzerine böyle bir çalışma yaptırmalıydı. Gerçekten o işler öyle mi yürütülmüş, bunu somut belgelerle destekleyecek şekilde ortaya çıkarmalıydı. Sonra da karşısına İmamoğlu da dahil olmak üzere sorumlu tuttuğu kişileri alır. Önlerine bu kanıtları koyar ve ondan sonra soracağı soruyu sorardı. O vakit soruların yanıtsız geçiştirilmesinin de biz vatandaşlar açısından ifade ettiği bir şey olabilirdi. Ama bu yapılmadı. Çünkü savcının elinde delil melil yok. Savcı dedikodu yapıyor. Sulh ceza hakimi dedikoduyu kanıt zannediyor ve seçimle iş başına getirilmiş bir yönetici tutuklanıyor. Sadece bu bile bu operasyonun asıl amacını ortaya koyuyor. Ekrem İmamoğlu'nun önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminden aday olmasının önüne geçmek. Artık kuşkuya yer bırakmayacak şekilde ortaya çıktı ki Erdoğan ve partisi, önümüzdeki seçimi normal yollardan kazanamayacağının farkında. Seçimi kaybetme korkusu o dereceye gelmiş ki, böyle uyduruk operasyonlar ile güçlü bir rakibi engelleme peşindeler. Bundan sonraki hedefin Mansur Yavaş olacağını da bugünden söyleyelim. iki üç ay geçip, kamuoyundaki tepki bir nebze yatışınca, bunun ipuçlarını görmeye başlayacağız. Sonra operasyon için ne zaman düğmeye basarlar, onu bugünden söylemek zor. Ancak bu tabloya bakıp, demokrasimizin geleceği açısından ümitli konuşmak da mümkün. Seçimi kazanacak bir adayı elemek istediklerine göre en azından normal koşullara yakın bir seçim yapılmasına izin verecekler demektir. Seçim yapmayı tamamen kafalarından silmiş olsalardı, adayları bu yollarla eleyip, milleti ayağa kaldırmalarına gerek kalmazdı. Erdoğan ve çevresine toplaşmış heyecanla el çırpan tayfası, dün Türkiye'de neyin değiştiğini ne kadar fark edebildiler, bilemiyorum. Bir millet, yaşlısı ve genciyle, sokaklara döküldü ve normal şartlar altında C H P ilçe merkezinin yerini dahi bilmeyenler ve hayat boyu öğrenmeyecek kişiler bile o binaları bulup, gidip oy kullandılar.
Kuşkusuz ki çevresindeki kimse bunu Erdoğan'a anlatmayacak. Zaten haberleri de havuz medyasından takip ettikleri için muhtemelen dünkü kuyrukları görmediler, duymadılar, bilmiyorlar. İmamoğlu'nun başına bu çorapları örmeseler, yüz elli iki yüz bin kişinin arasında gerçekleşecek bir ön seçim yapılacak ve hayat normale dönecekti. Yanlış hesapları milyonlarca kişiyi harekete geçirdi. Dün, Erdoğan'ın önümüzdeki seçimi kaybetme sürecinin ilk günüydü. Ve dün itibariyle on bir yıl bir ay üç gün süren savaşın sonunda bir Türk lirası, bir virgül sıfır dokuz Ukrayna grivnası değerindeydi. Ukrayna, yirmi Şubat iki bin on dört gününden beri Rusya ile savaşıyor. Savaş, Rusya'nın Kırım'ı işgal ve ilhak etmesiyle başladı. Donbas bölgesindeki Rus ayrılıkçılara açık askeri destek vermesiyle genişledi. Bundan tam sekiz yıl sonra, yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde de Rusya'nın Ukrayna'yı işgal operasyonu başladı. Savaş o günden beri aralıksız sürüyor. Bu savaşta Ukrayna altyapı ve enerji tesislerinin önemli bölümünü kaybetti. Bazı kentlerinde taş üstünde taş kalmadı. yüz binden fazla insanın öldüğü, yirmi binden fazla insanın en az bir uzvunu kaybettiği de biliniyor. Savaş hala devam ettiği için kesin bir kayıp sayısı veremiyorum. Erdoğan'ın kendisini iktisatçı zannetmesiyle başlayan ve seçilmiş bir belediye başkanını yargı darbesiyle hapse attırdığı süreçte, paramızın değeriyle on bir yıldır savaşta olan Ukrayna parasının değeri neredeyse birbirine eşit. Bu, Erdoğan'ın iktidar hırsının, kendisine oy verenler de dahil, bir milleti nasıl perişan ettiğinin bir vesikalık fotoğrafı sadece. Mehmet Yılmaz'ın, Erdoğan'ın yaklaşan sonunun ilk günü yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.